Herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Mutluluğun Algoritması kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Zamanı kullanın. Onun sizi kullanmasına izin vermeyin. Sohbetin bu aşamasında pek çok kişinin zamanın önemini savunmaya başladığını duyar gibiyim. Eğer gelecek için plan yapmazsam işlerimi nasıl halledeceğim? Geçmişim olmadan ben kimim? Tüm dünya saatlere göre işliyor. Hal böyleyken benim zamanı yok saymamı nasıl bekleyebilirsin? Yarın sabah 9'da iş yerinde olmam gerekiyor. Bunu ne yapacağız? Bunlar güzel sorular. Bu sohbetin amacı dahilinde iki zaman türü olduğunu düşünelim. Pratik kullanımı olan saat zamanı ve pratik kullanımı olmayan beyin zamanı. Saat zamanının mekanik zaman içindeki belirli koordinatlarda konumlandırılmış belirli bir olay ile bağlantısı vardır. Saat zamanı ile ilişkili düşünceler pratik ve harekete geçiricidir. Doktor randevusuna gitmenin ne kadar zaman alacağını merak etmek gibi. Bu düşünceler beraberinde net cevaplar getirir. Genelde 25 dakika sürüyor ama ben trafiğin yoğun olma ihtimalini göz önünde bulundurarak bu sürenin üzerine 15 dakika daha koyacağım gibi bu düşünceler karmaşık hale gelmezler. Duyguyla kaplanmazlar ve uzamazlar. Bir randevuya tam saatinde gitmeyi planlamak, çocuklarınızı okuldan tam saatinde almak ve sizin için önemli olan şeyler için zaman ayırmak saat zamanına verebilecek örneklerdir. Bunlar lojistik ve yararlıdır. Yükümlülüklerimizi yerine getirmemize yardımcı olurlar. Beyin zamanı ise kendini geçmiş ve gelecek hakkındaki düşüncelere kaptırmaya eğilim gösterir. Bir olayın gelecekte nasıl sonuçlanacağına yönelik sonsuz ve ihtimal dışı düşüncelerin içinde kaybolur. Beyin zamanı umduğumuz gibi gerçekleşmeyen geçmiş olaylara saplanıp kalır. Beyin zamanının içindeki düşünceler genelde daldan dala koymaya meyillidir. Belirli bir harekete yönelik olmadıkları gibi tıpkı hayaller gibi şekilsizdirler. Beyin zamanında takılıp kalırsanız hayatınızın kum saatinin tahmin ettiğinizden daha fazla boşalmaya başladığını görürsünüz. Düşüncelerinizin mevcut andaki olayları anlattığı sürece ya da pratik ihtiyaçlarınızı karşılaşmanın bir yolu olarak saat zamanını yönlendirdiğimiz sürece her şey yolunda demektir. Bu yüzden düşüncelerimizde zaman damgası olup olmadığını görmek için gözünüzü dört açın. Eğer varsa bu düşüncelerimizin şimdiki zamanda ayrıldığını ve herhangi bir pratik sorunu çözmediğini gösterir. Bu da düşüncelerimizin geçmiş ve geleceğin sonsuz karmaşasında savrulduğu anlamına gelir. Anda kalın ve altı büyük yanılsamanın en kuşatıcı olanının içinde çıkmayı başarın. Peki şimdi mutluluk vermezse? İnsanlarla zaman ve mutluluk hakkında konuşurken en çok duyduğum yorumlardan biri şu oluyor: Ama anda kalmak bende işe yaramıyor. Burada ve şu anda çok umutsuzum. Neden böyle olduğunu anlamak için konuşmaya başladığımızda sohbet çoğu zaman şöyle bir yere kayıyor. Geçen senemi sürekli partilerde gezerek harcadığım ve okuluma yeteri kadar önem vermediğim için utanıyorum. Notlarım çok kötü. Herkes benim aptal olduğumu düşünüyor. Bense şu cevabı veriyorum. Bu acı verici düşünce şu anda hüküm sürüyor olabilir ama aslında geçmişe demirli hiçbir şey geçen sene olanları değiştirmeyecek. O o zamandı. Bize şimdiki zamandayız. Kendini şu anda iyi hissetmek için yapabileceğin tek şey derslerine odaklanmak ve çok sıkı çalışmak. Bir başka diyalog ise şu şekilde gelişiyor. Şu anda çok mutsuzum çünkü tanıştığım bütün erkekler sonunda pislik çıkıyor. Sanırım doğru insanı asla bulamayacağım ve hayatımın sonuna kadar yalnız kalacağım. Benim cevabım mı? Mutsuzluğun geleceğe yönelik düşüncelere takılıp kalmış durumda. Hayatının akışının şu anda bu kafede tek başına oturmadığını nereden biliyorsun?
Ya da alelacele evlendiğinde şu anda daha mutsuz olmayacağını nasıl garanti edebiliyorsun? İçinde bulunduğun anın tadını çıkarmayı başardığında bu keyifli yolculukta sana eşlik etmek isteyen pek çok insan karşılaşacaksın. Bir başka kişi ise mutsuzluğunu şöyle anlatıyor. Çok çalışmama rağmen beklediğim terfiyi alamadım. Hayatımın geri kalanını hep aynı lanet pozisyonda çalışarak geçireceğime inanıyorum. Bu düşünce hem geçmişe hem de geleceğe demirlidir. Mevcut ana değil, bu noktada sorduğum soru şu oluyor. Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Belki de iş değiştireceksin ve bu işin sana çok daha uygun olduğunu göreceksin. Evet, beklediğin terfiyi almamak sende hayal kırıklığı yaratmış olabilir ama bunun için gösterdiğin çaba geçmişte kaldı. Sergilediğin bu adanmışlık sayesinde şu anda çok daha yetenekli, becerikli ve olgunsun. Düşüncelerinize mercek tuttuğunuzda sizi mutsuz eden konunun değiştirmeyeceğiniz geçmişe ya da sizin umduğunuzdan çok farklı gelişebilecek geleceğe demirli olduğunu fark edersiniz. Geçmiş ve geleceği serbest bırakıp şu anda uğraştığınız şeyi elinizde gelenin en iyisini yapın. Güven duyabileceğiniz tek bir an var. O da şu an. Anı doyasıya yaşayın. Gerisi bir şekilde hallolur. Ama bu yaklaşıma tutunmak her zaman çok kolay olmaz. Bir günün bir arkadaşım beni aradı ve aynen şöyle söyledi. Senin öve öve bitiremediğin şu meşhur mevcut an benim için tam bir kabusa dönüştü. Az önce aile doktorumuz biyopsi sonucu bildirmek için beni aradı. 4. evre kanser hastasıymış. Doktor operasyon önermiyor. 6 ila 18 aylık ömrünün kaldığını söyledi. Ona şu cevabı verdim. Çok zor bir haber. Bunu duyduğuma gerçekten çok çok üzüldüm. Bunu yaşamak zorunda kalmanı hiç istemezdim. Bu süre içerisinde bu zor teşhisin üzerine fazladan bir acı daha eklemek istemezsin. Sanırım birlikte en iyi tedavi yöntemini bulmaya çalışacağız. Söz veriyorum ve sana şu anda hayatta olduğunu özellikle hatırlatmak istiyorum. O yüzden arkadaşlarınla ve ailenle geçireceğin her adım tadını çıkar. İnan bana, kontrol edebileceğin tek şey bu durumun sana kendini kötü hissettirdiğini biliyorum ama geri kalanımızdan hiçbir farkın olmadığını unutma. Tanıdığın herkesin 18 ay ya da 18 gün içinde bu dünyaya veda etme ihtimali var. Aradaki tek fark bizim bunu düşünerek acı çekmiyor olmamız. Bırak gelecek bildiği gibi gelsin. İyimser ol ve şimdi yaşamana bak. Gelecekte neler olabileceğini düşünmekten vazgeçersen bunun sana verdiği acıyı daha ardında bırakacaksın. Çok önemli. Şimdi tam da şu anda hayatınızda yanlış giden hiçbir şey yok.
Burada ve şu anda yaşayın. Bu bölümün başlığı size bu soruyordu. Saatin kaç olduğunu bilen var mı? Bu aldatıcı bir soruydu. Dünyanın neresinde <coughs> olursanız olun bu kitabı okurken zaman şimdiyi işaret edecek. Asla başka bir zaman olmayacak. Zamanın başka herhangi bir yorumu ise sonu yanılsamaya çıkan bir sapaktan ibaret olacak. Bu bölümü bitirmeden önce sizden kapsüle son bir yolculuğa daha çıkmanızı rica ediyorum. Bu defa araştırmacılardan biri size gururla yeni teknolojinin kapsülü istasyonlar arasında anlık şekilde hareket ettirdiğini söylüyor. Yani diğer tarafa varmak zaman alınıyor. Her istasyona çok sayıda deneyim ekledik diyor araştırmacı. Bazı gönüllüler yolculuğun boş geçtiğinden şikayet ettiler ve yolculuk esnasında keyifli vakit geçirmeyi tercih edeceklerini söylediler. Bunun yanı sıra kapsüle yeni bir özellik ekledik. Burada bir düğme var. Bir sonraki istasyona ilerlemek isterseniz bu düğmeye basabilirsiniz. Eğer düğmeye basmanız kapsül otomatik olarak her gün gece yarısında istasyonlarda hareket eder. İstediğiniz zamanda düğmeye 75 kere basma hakkınız var. İstasyonlarda oyalanmadan diğer tarafa gidebilir ya da 75 günlük yolculuğu dolu dolu deneyimleyebilirsiniz. Karar sizin. Bir saniye yok, bir saniye yoksa 75 yıl mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum. Her neyse zaten bunun bir önemi yok. Her iki durumda zaman yıldırım hızıyla gelecek. Çok kolay bir karar diyorsunuz. Haydi başlayalım. Diğer tarafta görüşürüz. Araştırmacı tam kapıyı kapatmak üzereyken ah, söylemeyi unuttum diyerek araya giriyor. Sizinle diğer tarafta buluşacağız. Diğer tarafa ulaştığınızda öleceksiniz. Bu yaptığınız son yolculuk olacak. Sonra başlama düğmesine basıyor, kapıyı kapatıyor ve sizi yolculuğunuza gönderiyor. Artık kontrol kısmen sizde olduğuna göre düğmeye hızlı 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 basıp bu işi hemen bitirir misiniz yoksa her gününüzü bir istasyonda doyasıya mı yaşarsınız? Zamanınızı her istasyonda 75 güne kafa yorarak mı harcarsınız? Zamanınızı geçen günlerden pişmanlık duyarak boşa mı geçirirsiniz? Yoksa her gününüzü o günü deneyimleyebilerek ve size sunduklarının keyfini sürerek mi yaparsınız? Kararınızı verin. Unutmayın, hayat bir andır. O da şu andır. Ve şu an tek kelimeyle harikadır.
Houston, bir sorunumuz var. Houston, bir sorunumuz var. Kalemi yüzünde büyük bir gülümsemeyle masaya bırakırsınız. Çok uğraştım ama değdi diye düşünürsünüz. Kahvenizden kocaman bir yudum alırsınız. Arkanıza yaslanırsınız ve notlarınızı bir kez daha okursunuz. Aylık maaşımın şu kadarı emeklilik planına, şu kadarı tasarruf hesabına gidiyor. <coughs> Kredi kartları ve mortgage ödemesi otomatik ödeme talimatında, araba sigortası, hayat sigortası, sağlık sigortası, kaza sigortası, ev sigortası, kredi kartı dolandırıcılık sigortası ve en tepede şemsiye sigorta, hepsi tamam. Etrafında sizi duyacak kimse olmamasına rağmen yüksek sesle gururlanırsınız. Kaçırdığım bir şey var mı? Yok. Her şey yolunda görünüyor. Sonra öne doğru eğilip hesap makinesini bir kez daha elinize alırsınız ve son bir hesaplama daha yaparsınız. Tak tak kontrol, evet, her şey yolunda. Not kağıdını masanın üzerine fırlatıp ellerinizi güven içinde başınızın arasına yaslanırsınız. Bravo, her şeyi kontrol altına aldınız. Bu hayatınızın en güzel anı değil mi? Ev ödevlerinizi eksiksiz bir şekilde yaptığınızda, olası tüm senaryoları düşündüğünüzde, uzman tavsiyelerini dinlediğimizde ve yürümek için temiz bir yol planladığımızda kendimizi çok iyi hissederiz. Her şeyin kontrol altında olması bize müthiş bir gönül rahatlığı verir. Kontrolle ilgili gerçek, dünya çapında tanıdığım pek çok insan 2008 yılında tam da bu durumdaydı. ABD'deki emlak balonu patlayıp büyük buhrandan beri dünyanın karşı karşıya kaldığı en büyük kriz tehlikelerine kadar tetikleyene kadar herkes her şeyin yolunda olduğunu düşünüyordu. Piyasada meydana gelen kırılma insanların ellerindeki pek çok hakkı alıp götürdü. Birlikte çalıştıkları şirketler iflas etti. Bazıları borçlarını ödeyemedi. Bazıları evlerini ipotek ettirmek zorunda kaldı. Her şey yolunda söylemi birkaç ay gibi kısa bir süre içinde yerini neler oluyor sorusuna bıraktı. Bu insanların bir kısmı kendini toparlamayı başardı. Bir kısmı uzun süre acı çekti ama hepsi birden bir şeyin farkına vardı. Bazen işler ters gider, her şey birden tepetaklak olur. Güvenlik ve kontrol ihtiyaçlarımız içgüdüseldir. Diğer türlerde hayatta kalma olgusu bir kaplanla karşı karşıya kalınca kaçmaya başlamaktır. Ama biz insanlar çok daha sofistike olmanın yükünü omuzlarımızda taşırız. Riski öngörür, daha kaplan doğmadan kaçış rotamızı planlarız. Araziyi tararız. Son derece varsayımsal olanlar da dahil olmak üzere olası bütün tedbirleri değerlendiririz. Önleyici tedbirler alırız. Evimizin etrafına çit çekeriz. Her yere güvenlik kameraları yerleştiririz. Buna ek olarak planlarımızı sevdiğimiz insanları da kapsayacak şekilde genişletiriz. Neden mi? Çünkü onları önemseriz. Çünkü onların güvenliği duygusal güvenliğimizin bir parçasıdır. İnsanlara özgü bu hayatta kalma yetenekleri diğer pek çok tür yok olurken bizim hala burada olmamızın kısmi nedenleridir. Bir tehlike anında diğer canlıların yapabileceği en iyi şey gereğine uygun şekilde davranmakken biz kontrolü elimize alırız ya da en azından böyle olduğunu inanırız. Sanayi çağının başlangıcından itibaren insanlık bu kontrolü tamamen yeni bir seviyeye taşımış durumda. Bir demiryolu döşemek, yüksek katlı bir bina inşa etmek ve seri olarak iPhone üretmek göz alıcı şekilde karmaşık bir planlama ve kontrol gerektiriyor. Ağzımızdan çıkan her şeyi kaydeden çağrı merkezleri, zaman takibi yapan kargo şirketleri, belirsizliği gidermek için ne kadar ileri gidebileceğimizin sınırı daha da zorlanmaya devam ediyor. Yapay, aşırı kontrollü ortamlarda bulunmaya devam etme yeteneğimiz bizi kişisel hayatlarımızı da önemli bir şekilde kontrol edebileceğimize inandırmış bulunuyor. Buna ben de dahilim. Hayat bana ihtiyacım olandan daha fazlasını verdi ve gelecek için finansal bağımsızlık sağladı. Ama ben hala özenli bir şekilde plan yapmaya devam ettim. Önümüzdeki 5 senenin kariyer haritasını detaylarla çıkarttım. Yatırımlarımı, tasarruflarımı, nerede yaşayacağımı planladım. Bu planlar doğal olarak ailemi de kapsadı. Refah içinde yaşayabileceğimiz için bir takım gayrimenkuller satın aldım. Çocukların eğitim planını çizdiğimden öldükten sonra sevdiklerinin ihtiyaçlarını karşılasın diye çeşitli sigortalar yaptırdım. Her şeyi kapsayan sayfalarca planım vardı ama nihayetinde ne olduğunu biliyorsunuz. Son derece detaylı bir şekilde planlanan yaz tatilimizin 4. gününde Ali yanlış hastaneye nakledildi. Burada yapılan milimetrik bir hata Ali'nin ölümüne neden oldu. Peki bunca plan, bunca kontrol nereye gitti? Böylesine trajik bir olay yaşamak planlarım dahilinde değildi. Hayatta karşımıza çıkan dramatik ve beklenmedik olayların planlanacak şeyler kategorisinde yer almadığını söyleriz. Peki ama bu gerçekten doğru mu? Bu tarz olaylar ne sıklıkla gerçekleşir? Her zaman.
Bunu duymaktan hoşlanmayacağınızı biliyorum ama sadece ABD'deki tıbbi hatalar ölüm nedenleri arasında 3. sırada yer alıyor. Ve tahminlere göre her yıl yaklaşık 250 bin kişinin ölümüne neden oluyor. Tıbbi uygulama hatalarının yoğun olduğu ve hekimlere dava açılma yöntemlerinin gelişmediği ülkelerde bu sayı milyonlara ulaşıyor. Sürücü hatası ve şiddet gibi diğer insan hataları da milyonlarca can alıyor. Beklenmedik ölümler dört bir yanımızda ama buna rağmen biz bunun ihtimal dışı olduğunu düşünmeyi tercih ediyoruz. Benzer şekilde her gün yüzlerce, binlerce, milyonlarca kez gerçekleşen diğer çoğu yıkıcı olayı da görmezden gelmeyi seçiyoruz. Doğal afetler, ekonomik krizler, dolandırıcılık mağduriyetleri, iflaslar, yani hayat değiştiren, plan bozduran olaylar her yerde, her zaman yaşanıyor. Ben bizi beklemediğimiz bir yola yönlendirdikleri için bu olayları sola dönüşler olarak adlandırıyorum ve biliyorum ki hayattaki yolumuz bizi sık sık sola dönmek durumunda bırakıyor. Kuğular ve kelebekler. Nassim Nicholas Taleb, New York Times çok satanlar listesinde yer alan Siyah Kuğu, Olasılıksız <coughs> Görünenin Etkisi isimli kitabında olasılıksız görünen nadir olayları bizim düşündüğümüzden çok daha sık yaşandığını ortaya koyuyor. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi, 11 Eylül saldırısı, internetin yükselişi, Taleb'in verdiği örneklerin arasında yer alıyor. Öngörülemeyen bu siyah kuğuların yankıları gezegen üzerindeki her hayata dokunmuş bulunuyor. Hayatınızda buna benzer kaç olayın gerçekleştiğini, kaç kişisel siyah kuğunun hayatınızı şekillendirdiğini bir düşünün. Taleb, rastlantısallık, özellikle de büyük sapmalar ile ilgili körlerimizin bilinçli farkındalığın anlayabileceğinden çok daha geniş bir alana yayıldığını ifade ediyor. Bu meteorolojist Edward Lorenz'in kelebek etkisi kavramıyla uyuşuyor. Kelebek etkisi küçük bir ve bağlantısız görünen olayların büyük değişimlere neden olması anlamına geliyor. Lorenz bir hava modeli serisini ele alıyor ve başlangıç koşullarının ardından rüzgar hızına küçük değişimler ekliyor. Bu değişimler neredeyse fark edilmez olsa da Lorenz bunların kelebeklerin kanat çırpmasıyla oluşan türbülansla karşılaştırıyor. Nihai sonuç gözle görülür şekilde değişiyor. Öyle ki Brezilya'da kelebeklerin kanat çırpışının Florida'da kasırgaya neden olabileceği tahmin ediliyor. Trilyonlarca kelebek etkisi her dakika bizi sarsıyor.
Yolumuzu hayal edebileceğimizden daha fazla değiştiriyor. Ali'nin hayatını bir örnek alarak düşünürsek siyah kuğu uygulanan tıbbi hataydı ama onu kaybetmemize sebep olan pek çok kelebek etkisi vardı. Evimizin o hastaneye yakın olması, Ali'nin kolaylıkla tedavi edebileceği karın ağrılarının tekrarlanması, apandisit iltihabını başlatmış olabilecek mikrop bunlardan bazılarıydı. Bütün bunlar aylar ya da yıllar önce oldu. Peki ben bunları planlayabilir miydim ya da kontrol edebilir miydim? Hayır, kontrol bir yanılsamadır. Çok önemli. Siyah kuğular ve kelebekler arasında hiçbir şey sizin kontrolünüzde değildir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.